Ahlatcı Yatırım'dan herkese merhaba. Ee, yeniden bir haftaya daha giriş yaptık. Haftanın ikinci işlem günündeyiz ve e, bugün itibariyle baktığımızda piyasalardaki gelişmeler yine e, belli başlı bir süredir izlediğimiz e, olaylar neticesinde e, cereyan etmeye devam ediyor. Bunların başında gelen nokta, olay, e, durum enflasyon. Enflasyon beklentileri yüksek kalmaya devam ediyor ve etmeye de devam edecek görüntüsünü veriyor. Yani yakın bir geçmişe geri dönecek olursak Fed'den başlayan ve bizim Merkez Bankamıza kadar gelen enflasyondaki o geçici yorumunun ne kadar daha süre enflasyonla birlikte yaşayacağımızla birlikte bakıldığında o geçicilik ifadesinde o geçiciliğin, o geçici yükselişin daha uzun süre bizimle kalacağına ilişkin beklentilerin de daha kalıcı hale geldiğini görmeye başlıyoruz gibi duruyor şu an yaşananlar. Çünkü bunların başında en yüksek noktada izlediğimiz, en önemli noktada izlediğimiz durum enerji tarafı. Enerji maliyetlerinde yaşanan son zamanlardaki yükselişler enflasyon beklentilerinde de kısa vadede yukarı yönlü hareketleri meydana getirdi. <clears throat> Yani özellikle petrol, doğalgaz, özellikle arz konusundaki sıkıntıların oluşturduğu, aynı zamanda tüketimdeki canlı seyir, kısıtlamaların çoğu ülkede kaldırılması sonrasında oluşan talep artışıyla oluşan durumda enerjinin arz yönlü tarafının zayıf kalması fiyatlarda kısa vadede çok yükseliş, önemli yükselişleri beraberinde getirdi ve yükseliş yönlü hareketlerinde sürdüğünü görüyoruz. Örnek vermek gerekirse Brent petrolde seksen dört dolara kadar gelinmiş bir seviye var şu aşamada bugün itibariyle baktığımızda. seksen yedi dolar geçtiğimiz üç yılın, üç dört yılın zirve seviyelerinden bir tanesiydi. Yavaş yavaş oraya doğru bir gidişatın olduğunu görüyoruz. Diğer taraftan doğalgaz, evet geçen hafta Rusya'dan gelen bazı haberler, işte doğalgaz arzı ile ilgili gelen haber akışları bir miktar fiyatlarda durgunluk yarattı. Bir miktar geri çekilme yaratsa da önümüzde sert bir kışın olacağına ilişkin bazı yapılan hava tahminleri sert bir kışın geçeceğini ortaya koyduğu için yine enerji tarafındaki talebin güçlü kalmaya sürdüreceğine ilişkin beklentileri de güçlendiriyor. Doğal olarak bu da tabii ki enerji talebini arttıracak bir unsur olduğundan ve kısa vadede de arz yönlü unsurlarda bir toparlanma olması beklenmediğinden şu anki aşamada bakıldığı durumunu gösteriyor. Örnek vermek gerekirse OPEC'in geçen haftaki toplantısından planlananın dışında bir üretim artışı meydana gelmedi. Bu da tabii ki petrol fiyatlarının da yukarı hareketinde neden oluyor. E, tabii bu durum E, enflasyon beklentilerinde başta dediğim gibi yükseliş yarattığı için e, faizlere de yansıyor. Ve e, örnek vermek gerekirse tabii en yakın örnek, en önemli örnek Amerikan on yıllık tahvil faizinin yüzde bir nokta altı seviyesi, hatta üzerini de e, test etmeye doğru gittiğini bize gösteriyor. Tabii bu artan enflasyon beklentisiyle birlikte enerji tarafındaki bu e, maliyet artışı e, bir bakıma da aslında ülkelerin e, büyüme görünümlerini de yavaşlatacak bir unsur. Üretim yavaşlaması e, büyüme tarafını e, aşağı yönde etkileyebilir. E, bu durum da ortaya çıkınca bir tarafta büyümede yavaşlama, enflasyondaki e, arz kaynaklı unsurlarla oluşan geçici diye tabir edilen e, enflasyonun yüksek kalması e, stagflasyon konusunu gündeme getirdi son zamanlarda. Ve bu durum yıl sonuna kadar bu şekilde devam edecek olursa büyüme görünümündeki yavaşlama ile birlikte enflasyon yukarı yönlü hareketi daha büyük bir endişeyi daha fazla gündeme getirmeye başlayacak. O da stagflasyon dediğimiz gibi. Tabii bu durum doğal olarak faizler noktasında yukarı hareketi biraz daha tetikleyen noktaya doğru götürüyor. Faizlerdeki yükseliş artı enflasyon beklentilerindeki yükseliş bir arada oluşunca tabii merkez bankaları da özellikle faiz artırım seçeneklerini daha fazla düşünmeye başladı. Yani birçok gelişmekte olan ülkenin de faiz artırım seçeneğini uyguladığını görüyoruz. İşte Yeni Zelanda, Polonya merkez bankaları faiz artırım seçeneklerini kullandılar. Ve yakın vadede de enflasyondaki yükseliş F E D tarafından da tabii değerlendirmeye başlandığı için bu tarafta da varlık alımı azaltılması ile ilgili planın da Kasım ayında başlayacağına ilişkin beklenti hala şu anda korunuyor. Geçen haftaki tarım dışı istihdam artışı yüz doksan dört bin gelerek beş yüz bin altında kalsa da ücretlerdeki yüzde dört nokta altılık artış yıllık bazda ve işsizlik oranındaki yüzde dört nokta sekizlik seviye hem Fed'in yıl sonu beklentisiyle uyumlu. Aynı zamanda salgın öncesi geçen sene, yani iki bin yirmi diyelim, salgın öncesi dönemiyle baktığımızda işsizlik oranı yüzde üç buçuğa geldiği ama buna karşılık ücretlerin yüzde üç arttığı bir dönemle karşılaştırdığımızda ücretlerdeki artışın boyutunu gösteriyor ve bu da doğal olarak e, enflasyondaki yükselişin sonraki kademelerde, aylarda olabileceğine ilişkin buradan da kaynaklı bir, yani talep artışı, tüketim artışı ile birlikte oluşacak, oluşacak bir e, arz sıkıntısı karşısında e, hem maliyet artışı, işte üretici fiyatlarındaki artış bunun tüketici fiyatlarına yansımalı olarak oluşabilir. İşte F E D bunu değerlendirmek istediği için ya da isteyebileceği için varlık alımı azaltılmasına başlayacağına ilişkin beklentilerin de korunduğunu bir açıdan da görebiliyoruz. Ve sonraki aşamada da tabii faiz artırım beklentileri masaya yatırılacak. Belki de enflasyon yükselişleri daha hızlı boyutta olmaya devam ederse daha erken de çekilme gündeme gelebilir faiz artırımı için. Mesela bununla ilgili ilk olarak sinyalin İngiltere Merkez Bankası'ndan geldiğini görüyoruz. İngiltere Merkez Bankası'nın bu aşamada gelişmiş ülkeler içerisinde faiz artırımı yapabilecek ilk ülke olabileceğine ilişkin beklentilerin de arttığını son zamanlarda görebiliyoruz. Örnek vermek gerekirse Amerika'da enflasyon beklentilerini gösteren bazı göstergelerin son yedi sekiz yılın en yüksek seviyelerine çıktığını görüyoruz. Yani piyasanın fiyatlaması da önümüzdeki aylarda, dönemlerde enflasyondaki yükselişin devam edeceğine doğru dayalı işaretleri gösteriyor. O açıdan enflasyonun geçiciliğine ilişkin yorumların da pek bir geçerliliğinin kalmadığını da ya da kalmayabileceğini de bize bu durum gösteriyor diye düşünüyorum. Tabii bu noktadan itibaren baktığımızda bu durum, yani faizlerdeki yükseliş eğilimleri doğal olarak riskli varlıklar üzerinde de zaman zaman baskılar oluşturmaya başladı. Çünkü artan faiz oranları doğal olarak sermaye maliyetinin de yükselen bir noktaya işaret ettiği için yapılan değerlemeler daha yüksek risksiz faiz oranından değerleneceği için, yapılacağı için bu da tabii hisse senedi fiyatlarını aşağı çeken bir unsur olabilir. Bu açıdan baktığımızda aynı zamanda ekonomik durgunluk endişelerinin de arttığı ortamda şirketlerin bundan olumsuz etkilenebileceğine ilişkin fiyatlamalar da devreye girerse eğer bunun da bir etkisini görme ihtimalimiz var. Bu ortam içerisinde merkez bankaları faiz artırım seçeneklerinden önce varlık alımı azaltılmasını kullanmaya başlarsa bu da likitlerin çekilmeye başlayacağına ilişkin tabii beklentileri de artıracak, görünümü de artıracak. Bu taraftan da bir yavaş yavaş bol likitli ortamından çıkmaya başladığımızın işareti olabilir. Yani o açıdan tüm bu seçenekleri, tüm bu gelişmeleri değerlendirdiğimizde global ölçekte riskli varlıklar üzerindeki o geçen seneden gelen güçlü yükseliş trendlerinin yavaş yavaş sonlarına geldiğine dair bir eğilim de ortaya çıkmıyor değil açıkçası. O açıdan gelinen noktalar itibariyle bakıldığında hem geçmiş dönemlerden alanların burada devreye girmesiyle bir kar satışı gündeme gelir ise o yüzden satış baskısının bir adım önde olduğu, çöküş beklemiyorum şimdilik bir ciddi çöküş, onu yaratacak şimdilik çok büyük bir etken olmasa da ama dalgalı bir seyirle birlikte zaman zaman tabii tepki yükselişi olacak ama ana yönün aşağı olmaya doğru gideceği bir döneme doğru giriyor olabiliriz görüntüsünü açıkçası bana bu durum gösteriyor. Ee, tabii şimdi banka karlılık, pardon, üçüncü çeyrek finansal sonuçları gelecek. Burada tabii bankalarla başlayacak Amerika e, bu hafta içerisinde. E, buradaki sonuçları da takip etmemiz lazım. İkinci çeyrekte e, S and P beş yüz hisseleri içerisinde yüzde doksan altılık bir kazanç artışı vardı. Tüm finansal sonuçlar içerisinde bakıldığında. Bu üçüncü çeyrek için beklentiler biraz daha düşük tabii. yüzde yirmi dokuz otuz civarında bir beklenti var kar artışı, kazanç artışında. Tabii bunun da etkisini görme ihtimali olabilir. Açıkçası dediğim gibi stagflasyon başladığım endişeler hisse senetleri üzerinde baskılar yaratabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda olduğunu biraz düşünüyorum. Tabii yurt içine dönüp baktığımızda da Merkez Bankamızın tabii ki almış olduğu bir faiz indirim kararı var hepimizin bildiği gibi. Son zamanlardaki gelişmeler neticesinde bu faiz indirim kararını da değerlendirdiğimizde Kur tarafında bugün itibariyle dokuz seviyesinin üzerine doğru bir geçişin olduğunda ve rekor seviyelerin yeni yeni, yeni test edildiğinde e, görüyoruz. Tabii Merkez Bankamızın dünkü e, açıklamaları var. Başkanın açıklamaları vardı Sayın Kavcıoğlu'nun. E, yani kurdaki son yükselişin e, faizler nedeniyle olmadığını söyledi. E, aynı zamanda çekirdek enflasyona sadece ona bakmadıklarını, diğer unsurları da göz ardı etmediklerini söyledi. Ama tabii bir enflasyonda arızi unsurlardan da bahsetti tekrardan. Ve aslında yani e, para politikasının yeterince sıkı olduğundan da bahsetti. Enflasyonda, pardon faiz oranlarında gelinen seviye itibariyle bakıldığında e, sıkı bir para politikası uyguladıklarını söyledi. E, toplantı metnine dönüp baktığımızda sıkı para politikasına ilişkin mesajın da verilmediğini görüyoruz ve politika faizinin üzerinde bir enflasyon, e, enflasyon üzerinde bir politika faizi e, ilişkin o ifadenin de kaldırıldığını görüyoruz ve son açıklamalar neticesine bakıldığında Merkez Bankamızın diğer merkez bankalarının tersine bir görüntüyü e, bürünme ihtimali olduğunu bize gösteriyor bu durum ve yirmi bir Ekim'deki toplantıda bir faiz indirim seçeneğinin masada olduğunu bize gösteriyor açıkçası. Şimdi tabii bu aslında daha yani genişleyici, yani gevşek bir para politikası, genişleyici bir hamle olarak bunu değerlendirmek lazım. Yani aslında burada önümüzdeki dönem için büyümeye, ekonomik büyümeye destek sağlayacak bir adım atma niyetinde olduğunu düşünüyorum. Ama tabii enflasyon tarafında düşünmek gerekiyor bir açıdan. Enflasyon tarafı bizim tarafta, yurt dışında enflasyon beklentileri yüksek oldukça, enflasyon gerçekten yükseldikçe buradan biz de etkilenmeye başlayacağız doğal olarak. Enerji fiyatlarının yükselişi, enerji maliyetleri, net enerji ithalatçısı olmamız nedeniyle enerji faturası bize olumsuz yansıyabilir. Kurun yukarı hareketi dokuz üzerinde kalmaya devam ederse buradan da bir etki üretici fiyatlarına yansıyabilir. Her ne kadar Ekim sonrası için baz etkisi devreye girecek olsa da enflasyonun ana nedenleri, yani manşet enflasyonun içindeki unsurların fiyat yükselişlerinin devamı enflasyonda yukarı hareketin devamına neden olabilir. Yani o açıdan bakıldığında Merkez Bankamızın bu politikalarıyla birlikte bakıldığında yani kur tarafında aşağı yönlü hareketlerin çok da fazla olmayabileceğine ilişkin beklenti de bu noktada biraz ortaya çıkacakmış gibi gözüküyor. Diğer taraftan bahsettik az önce. Tüm riskler doların da değer kazanmasına, yani dolar endeksinin de doksan dört üzerine yerleşmesine neden oldu. Hem biraz daha kaliteye kaçış, yani güvenli varlıklara doğru geçiş eğilimi dolar endeksinin doksan dört üzerinde kalmasında etken oluyor. İşte faizleri görüyoruz, yükseliş yaşıyor. O anlamda dolar endeksinde de yukarı hareketler görüyoruz ki Fed'in atacağı adımlardan bahsettik, atması muhtemel adımlardan bahsettik. Bunlar tabii doları yukarı doğru tutuyor. Yani tüm bu gelişmeler içeri, içeride baktığımızda bir de dün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları da vardı. Suriye konusunda yapmış olduğu bazı açıklamalara baktığımızda bir sınır ötesi operasyonun da olma ihtimalinden de biraz da herhalde bahsedebileceğiz. Bu ihtimalde değerlendirdiğimizde jeopolitik unsurların da etkisi kur tarafına biraz baskı yapabilir. O açıdan hepsini birlikte baktığımızda kur tarafında bir süredir devam eden yukarı yönlü seyrin, yukarı yönlü seyrin devamıyla birlikte yavaş yavaş Daha önce görmüş olduğu zirve seviyelerinin üzerine çizgiyi çektiğimizde e, yukarıdaki çizgiye doğru ulaşması ihtimali dokuz yirmi seviyesine biraz işaret ediyor gibi gözüküyor. E, tabii yurt içi yerleşik tarafına bakılırsa yurt dışı yerleşiklerin, e, vatandaşların da e, hem enflasyon tarafında kendini korumaya alma ihtiyacı e, geri çekildikçe dolar T L'nin alım olarak yansımaları da gözlenebilir. E, az önceki enflasyon sonucuna bahsettiğimizde. Yani o açıdan e, kur tarafında şimdilik e, geri çekilmelerin, yani özellikle şimdi sekiz doksana bakmamız lazım. sekiz doksan sekiz seksen beş üzerinde tutunma e, sürebildiği ölçüde buradan gelecek tepki alımları yukarı hareketi tetikleyebilir tekrardan. Ve ilk etapta işte dokuz sıfır beş, dokuz on ve dokuz yirmiye doğru hareketlerin biraz önü açık gibi gözüküyor. Tüm bu gelişmeler bu şekilde şekillenirse e, bu sonucun ortaya çıkabileceğini açıkçası biraz e, düşünüyorum. Biraz endeksten bahsedecek olursak son zamanlarda tabii endekste baskı devam etmekte. Yani yurt dışı fiyatlamasına paralel bir etkiyi görüyoruz ama son üç dört gündür endeks tarafında bir toparlanma isteğinin de hakim olduğunu görüyoruz ki endekste en son altı Ekim'de görülen bin üç yüz yetmiş seviyesinde bir destek bulduğunu gördük endeksin ve elli günlük hareketli ortalamasında üzerine çıkma çabası olduğunu şu anda bize gösteriyor son gelişmeler. Tabii biz de şimdi üçüncü çeyrek bilanço dönemi başlayacak. Ona biraz bakmamız lazım. Üçüncü çeyrek iyi bir dönem için dönem geçti diye düşünebiliriz aslında üçüncü çeyrek için. Hem sanayi üretimindeki güçlü seyir, ihracatın katkısı, güçlü bir turizm sezonu, daha güçlü diyelim geçen seneye göre. Bu tabii şirket bazlı, hisse bazlı hareketleri gündeme taşıyabilir. İşte demir çelik sektörü burada son zamanlarda hareketli. Havayolu taşımacılığı sektöründe hareketlilik var. Bunların katkısıyla buradan gelecek etkilerle hisse bazlı endekste hareketleri görebiliriz. Mesela dün Ereğli'deki yükseliş endeksin yukarı yönlü hareketinde etken oldu. Onu söylemek lazım. Bu tarz hareketler endekste yukarı hareketi biraz daha destekleyebilir ama yine de önümüzdeki günlerde yaklaşan işte Merkez Bankası toplantıları hem yurt içinde hem yurt dışında hisse bazlı hareketleri etkileyebileceği gibi riskli varlıklar üzerinde genel itibariyle yurt dışında hareketlerle birlikte içeriği de etkileyebilir. O açıdan endeks tarafında yukarı hareketin devamı için konuşabileceğimiz seviyeler için mesela bugün için baktığımız, yani bugün bu videoyu çektiğimiz sırada şu anda bin dört yüz yirmi seviyesinde olduğunu görüyoruz ki burası önemli bir direnç seviyesi. bin dört yüz yirmi bin dört yüz yirmi beş bölgesi üzerinde tutunma sağlanırsa belki bin dört yüz kırk beşe doğru bir yükselişin de devamını görebiliriz. Yani bin dokuz yüz kırk beş bin dört yüz altmış seviyeleri önümüzdeki günlerde gündeme gelebilir. Bu bilanço bazlı hareketler de olabilir önümüzdeki periyot içerisinde, haftalar içerisinde izleyebiliriz. Ama e, genel itibariyle yurt dışındaki görünüme de e, bağlı olacağımız bir süreci de yaşayabiliriz. O yüzden bu direnç seviyelerini geçmeden e, tekrardan e, buradan aşağı yönlü hareketleri zaman zaman görebiliriz. Bir düzeltme hareketleri tekrar gelebilir.
Aşağı yönlü hareketler için bakıldığında da bin dört yüz seviyesi üzerinde kalıp kalmayacağına bakmamız lazım. bin dört yüz bin dört yüz on, aşağıda bin üç yüz yetmiş önemli bir destek seviyesi olarak bakmamız lazım ama herhalde bu hafta için bin dört yüz bin üç yüz seksen beş bölgesi üzerinde tutunma devam ederse bahsettiğim direnç seviyeleri önümüzdeki günler içerisinde test edilmek istenebilir. Ama yine parantez içinde söyleyeyim, yurt dışındaki algı ciddi manada bozulmadığı sürece bunu gerçekleşmesi ihtimalinden biraz bahsedebiliriz gibi gözüküyor. Son iki üç gündeki hareketler biraz biraz bize bunu anlattı. Yani e, belli başlı bazı direnç seviyelerinin geçilmesinin bu açıdan olumlu en azından şimdilik olduğunu düşünüyorum. E, ama dediğim gibi aynı şeyi özetleyeyim tekrar. Yurt dışı bizim için bağlayıcı olabilir önümüzdeki günlerde. Çünkü yakın zamanda gelişmeleri bekliyoruz. Mesela bu hafta içerisinde Amerika'dan enflasyon verisi gelecek. E, bu da e, yükseliş devam ederse Fed'in atacağı adımlar açısından da değerlendirilecektir. Ama global ölçekte bakıldığında risk iştahının dalgalı bir seyirle biraz da aşağı yönlü işaret edecek şekilde olmasını beklediğimi söyleyebilirim. Evet, yani aslında dolar, T L ve borsa için kısa vadedeki beklentilerimiz bu şekilde özetlenebilir diye söyleyebilirim. Yani izlediğiniz için teşekkür ediyorum ben tekrardan. Tekrar görüşmek üzere diyorum. İyi günler.